Bugün saat beşte uyanmıştım ve saat şu an. Kendimi hep sinek gibi hissediyorum bunu yaparken. Ama tabii yağlı ellerimle yüzümü silmeyeceğim. Amazing. Neden Elif'e benziyorum şu anda? Bir günde almam gereken tüm ilaç ve takviyeler. Çok tarz bir kombin yaptım. Arkayı görmeyin. Dolana, ay dolana. Çok hızlı olmam lazım şu an çünkü otobüse yetişmem lazım. Hızlı hazırlanmaktan nefret ediyorum. Ay yüzümü kızarttım. Bugün sınıfça spora mı ne gidiyormuşuz? Bu yüzden bugün takı yok. Bugün hüzün var ve parfüm. Bakın çanta çarmıma. Bugün siz gelmiyorsunuz. Görüşürüz.